dokuzuncu asırda bir standartlaşma başlıyor. Yani farklı altın paralarda bile belirgin ortak özellikler aranmaya başlanıyor değişim bakımından. Birinci harpten sonra biliyorsun altın ekonomisi yerini tamamıyla banknota çevirdi. Yani daha evvelden banknot demek taşınamayan altına karşılık bir senetti.
Hmm. Belge. Hmm, senet.
Zamanla bunu bankerler falan ucunu kaçırdı. Biraz fazla basmaya başladılar. Bugün Amerikalıların yaptığı gibi bir çakallık. Nasıl olsa para dolaşıyor, geri gelmiyor. Siz meşhur fıkrayı biliyorsunuz değil mi? Fıkra değil, doğrudur. Bir kağıda şey yazdı, çek yazdı Rothschild. Dediler ki İngiliz Bankası'nda biz dediler ancak matbu çeke imzayı kabul ederiz. Bu olmaz dediler. Ha öyle mi dedi? Siz benim imzamı tanımıyorsanız ben de sizin şeyinizi tanımıyorum, banknotunuzu. Bütün gün banknot taşıyorlar, altın istiyorlar karşılığında. O zaman değişilir. Bütün kasalar kapalı kalıyor. Bankalar işlem göremiyor. Bank of England bu. Ve feci bir şey, iflas edeceksin. Çünkü içeride altın olmaz.
Eder tabii. Rezervler gidiyor.
He. Rezervler karşılamaz. Peki peki aman yani ben ettim sen etmeye gelir.
At bir kağıdını imza, üstüne imza getirivereyim.
Evet. Şimdi o safhadan bazı bankerler fazla kaçırınca iflas ederler. Biliyorsun yağmalanır banka. Şimdi öyle bir yere gelene kadar yani bu metalik sistemde çok önemli bir şeydir bu. Sonra İspanyol gümüşü ortalığı istila edince ucuza mal olan gümüş, altın gümüş ayarları bozuldu.
Aa.
Bu on altıncı asrın hikayesidir yani. Feci bir şey. Böyle safhaları vardır paranın. Bunların üzerinde duracak değiliz ama şunu söyleyelim. Bizim Selçukiler devrinde Venedik Dukası her yerde her şeyi geçer. Şap da alırsın, baharat da alırsın, kıymetli maden de alırsın, ipek de alırsın, götürürsün. Ondan sonra tabii şeyin e, Zakintosu gelir, Cenova'nın, iyi paralardır bunlar. Bu arada tabii o dokuzuncu asırda daha doçu olan ve şehir meclisi olan güneydeki Amalfi gerilemeye başladı.
Convertible diyoruz tabii bunları. Hmm.
Gerilemeye başladı. Onun ismi duyulmadı. Kalktı o cumhuriyet ondan sonra.
Şimdi bunların aslında
Ama başlangıçta Amalfi çok önemliydi. Üretim merkeziydi. Bugün bile giderseniz görürsünüz.
denize ilk açılanlardan değil mi bu, değil mi?
Görürsünüz o fabrikaları. Bizans'ın tabii himaye ve şeyi var, kontrolü müthiş. E, gemicilik bakımından önemli. Yani Amalfi zengindi. Sonra iş kuzeye doğru kaydı işte biliyorsun Cenova.
Amalfi bir de Suriye'de falan Kuzey Afrika.
Pisa vardı, Pisa'yı yuttular.
Hmm.
Pisa'yı şeyler yuttular, Floransalılar.
E, Verona diye bir şehir duyacaksın. Tüccar şehir. Bunlar gibi değil.
Tabii.
Onu Venedik yuttu.
Hmm.
Balkonlu Verona'yı. E, böyle toparlanma başladı. Ve şimdi Venedik dediğin zaman şehri yaşıyor iş. Paduva'sı bilmem nesi falan, Verona'sı hepsi Venedik. Po Vadisi onun elinde, ziraat yapıyor. Gene de yetmiyor. Bizim gibi memleketlerin buğdayının baş belalısı bunlar. Yani yasak koysan denizin ortasında satın alıyorlar. Böyle gemiden gemiye boşaltıp esir alıyorlar. Kuzey şeylerinden, steplerinden çok feci şeyler. Ve e, daha da enteresanı koloniler kurmaya başladılar. Bilhassa bin iki yüz dört Haçlı Seferi'nde bütün o sürüleri, Haçlı sürülerini e, Bizans'a sevk etti. Yağma, katliam vesaire, Ayasofya'nın içine katır sürüleri soktular yağma için.
Evet, bu bin iki yüz dört işte Haçlı Seferleri dördüncü.
İşte ondan sonra imparatorluğu da paylaştılar.
Evet.
Venedik ve şey, müthiş araziler böyle Yunanistan'da, Ege adalarında ve neticede Kıbrıs, Girit falan. Buralarda ayrı şehirler var ve buralarda hiç demokrat değiller. Birkaç şey Venedikli hiç de kanuni değiller.
Hmm.
Yerli ahalinin canına var. Bunlar ilginç cumhuriyetler. Bunlar dindardır. Çünkü para idare eden, ticaret yapan insan dindar olur.
Hmm. Böyle bir kural var mı gerçekten?
Var. Yani şeydir, bir şeye, mistik şeye ihtiyaç duyabilir ama e, o dinle de hareket etmez. Yani papaya da kafa tutar çünkü kendi kesesi mühimdir.
Tabii.
Venedik'in tarihinde böyle bir ikilenme göreceksin mesela ve bu idareye yansır. Mesela Venedik Doçu dediğin belirli aileden seçilmiş herif, Venedik Docu bu değil mi? Böyle frik tipi bir külahı vardır. Gondolların arkasına da o sembol konur.
Evet.
Şimdi bu adama bir sürü şeyler yasaktır. Belirli ticareti yapmak, yabancılarla görüşmek, yabancılardan mal almak, mal satmak, rüşvet girer diye. Ondan sonra, a, tabii canım, yani şimdi, şimdi sana bu beş kağıtlık defteri on beşe satarım.
Gerçekten mi?
Kim bilir daha ne halt ederim elimde devlet sırrı varsa. Mesela işte dışarı çıkamaz, bilmem ne, seyahat yapamaz. Yani beladır o. Hatta makamı bıraksa bile yani doç olmak çok zor bir şeydir aslında.
Hmm.
Bu doge mesela Cenova'da vardır.
Ve Cenova'da zamanla mesela Doçların yerine askerler aldı. İşte Andrea Doria onlardan biri. Admiral ve Condottiere.
Admiral, evet.
Bak orada tarih bakımından da büyük bir şüphe var. bin beş yüz on dokuzda Pavione'de galiba Türkleri yendi donanma. Ondan bahsediyorlar yani. Selebre Admiral falan. bin beş yüz otuz sekiz yok Barbaros'un karşısındaki Preveze şey. Ondan bahis yok.
Hoşlarına gitmedi.
Okul ansiklopedilerinde yer almazdı bu. Bunu gene İtalyanlar yazıyor azizim. İtalyanlar yazıyor tarihin doğrusunu. Bu çok önemli. Avrupa'nın en az ön yargılı büyük devletidir onlar. Bunu anlamak lazım. Çünkü o deniz, o açıklık bunlara onu getirmiş. İlginç bir yapılanmadır o.
Evet. E, peki bunlar, bu kentleri kondottier denilen paralı askerler koruyor, değil mi?
Condottiere müteahhit ordular bunlar. Fazla sarpış, hayır, satranç gibi harbederler.
Müteahhit mi? Ha.
Birbirini çok harcamaz ölümüne yani. Pirus Savaşı çıkmaz.
Ha.
Satranç gibi giderler böyle. Çok ilginçtir onların taktikleri falan.
Ve gemiciliği aristokrat sınıf yapıyor. Yani herkese bırakmıyorlar.
E, tabii çok önemli. O bütün Avrupa'da yaygın. Yani donanmayı yönetenler tabii ki kürekçisi, çimacısı, bilmem necisi falan feci şartlarda çalışan muçolar falan, askerler tamam ama donanma subayları, kapitaolar falan kesinlikle ne olduğu belli sülalelerden çıkar.
Hı.
O çok açık.
Peki neden şöyle dediniz e, bir önce? E, sınıflar arası geçişkenlik yoktur. Çok zordur dediniz.
Yoktur. Çok zordur.
Ne sınıflar ne?
İşte sınıf dediğim bu mesela patriçi sınıfına aşağıdaki herif nasıl girip de gelip mal yollayacak Suriye'ye gemiyle, yer vermezler.
Hı.
Sokak bir sürü dokumacıyla dolu. Onların yaşadığı hayat ve ücret şartları çok şey yani tayin ediliyor. Ayaklanma da yapamaz herif. O zaman sindako yok yani şey yok, sendikaları yok bunların falan öyle şeyler aranmaz.
Hı. Peki bu çiftçiler mesela, çiftçiler aynı zamanda serf, serf mi, köylü mü, nasıl?
Çiftçiler köylüdür. Hayır. Bu İtalyan şehir arazilerinde feodal serflik pek bulunmuyor.
Çiftçi ne, serf ne yani? Hı.
Yani orada köylüler daha serbestler. Bakılan o yani ama fakir ve o otururken orada canları sıkılmasın diye birbirlerine böyle edepsiz hikayeler anlatıyorlar. Yani şeyin Boccaccio'nun esası bu. Yani yazış.
Bir de şimdi Yahudiler aslında böyle kamusal bir takım e, şeylerden mahrum, değil mi?
Mahrum. Hiçbir zaman bir yere girip seçilemez, memur olamaz.
Şehrin eteklerinde yaşıyorlar.
Şehrin eteği meteği değil, çok kötü. Mesela Venedik'te gettoydu adı, baruthanenin.
İşte onu söyleme. Baruthane dediğimiz bu Arsenale mi şimdi?
Baruthanenin adı gettoydu. Hayır efendim.
Ha.
Baruthane buradadır. San Marco'nun bu uzak tarafındadır. Arsenale bu taraftadır.
Hmm.
Yani tersane.
Hmm.
Mesela Cenova tersaneleri mühimdir. Venedik tersanesi daha da mühimdir.
Hmm.
Büyük bir askeri tesistir. Şimdi bu getto buradadır. Gettonun özelliği bu. Getto dediğin yerde baruthane vardır. Ne iğrenç bir yer, tehlikeli bir yer. Orada otururlar. Ve bu gettonun etrafı böyle bir duvarla çevrilidir. Bu misali vermek bilmiyorum ne kadar şey kaçar ama e, küçük şehirlerde falan duvarla çevriliydi belirli mahalleler. Türkiye'de bile bir zaman.
Öyle mi?
Ha yani çünkü oraya giriş çıkış kontrol edilsin diye. Akşam çanı çaldığı zaman herkesin oradan içeri girmesi lazım Yahudilerin mahallelerine. Kapı kontrol altındadır. Mesela Strasbourg'da getto yoktur şehrin surları içinde. Herkesin şehir kapısından çıkması gerekir. Son çana Judenglocke denir.
Ha, Judenglocke.
Strasbourg Almanca çöz.
Adı da böyle.
Tabii Judenglocke, evet.
Yahudi çanı çalıyor.
Ee, zamanla ora taştı. Ve Yahudiler çok zenginleşti. Şehir onların parasına da muhtaç. Onun için Arsenal'e doğru bir yeni getto kurdular. Sen onu mu duydun?
E, Geto adı Geto adı oradan kalmış.
O yeni getto, işte o yeni getto yani, anladın mı?
Hmm.
Ee, ve o...
Bugün Venedik Bienalinde bizim pavyonumuz oysa ki Arsenal artık.
Ha işte öyle görmüşsünüz.
<laughs>
Bak Arsenal şeyler ne işe yarıyor Biennale.
Evet. Evet.